Türkiye'mizdeki hedefi ne? Değerli arkadaşlar, Türkiye'mizde Büyük İsrail haritası içerisinde yer alan 28 tane ilimiz var. Bunu geçen gün bizatihi oturdum, saydım kaç tane il diye. Fırat'la Nil Nehri arası dedikleri topraklarda Fırat'ın kaynağı bizim Doğu Anadolu'muz. Fırat'ın kollarından çıktığı yerlerden bir tanesi Ağrı Diyadin. Ben Doğu Beyazıt'ta askerlik yaptım. En uç sınırda. Bunlarınki Diyadin'den çıkıyor. Fırat'ın kollarından bir tanesi. Yani Büyük İsrail haritasının kuzeyi bizim Ağrı'ya kadar ulaşıyor. Güneybatısı Nil Nehri ama en kuzeydeki yeri bizim Ağrı ilimiz. Oradan bir hat çiziyor. Yine kendi ifadeleriyle diyor ki bizim kuzeydeki batı sınırlarımız Kapadokya'ya kadar uzanıyor diyor. Ağrı'dan bir hat çizin, Kapadokya'ya kadar olan bölge. Burada geçen bunları tespit ederken illerin hepsini tek tek yazdık. 29 ili kapsıyor değerli arkadaşlar. Burada bakın Ağrı'yla Kapadokya arasında Niğde, Van, Hakkari, Muş, Bitlis, Siirt, Şırnak, Bingöl, Diyarbakır, Batman, Mardin, Tunceli, Elazığ, Urfa, Adıyaman, Malatya, Maraş, Antep, Kilis, Hatay, Osmaniye, Adana. Bu illerin tamamını kapsıyor. Artı Mersin'in doğusu, Sivas'ın güneyi, Erzincan ve Erzurum'un da güney bölgeleri. Toplam 25 tane ilimizin hepsini, 4 tane ilimizin de bir kısmını, toplamda 29 tane ilimizi kapsıyor. Büyük İsrail haritası içerisinde kendilerine vaat edilmiş olarak inandıkları topraklar bunlar. İşte bunlar bizim ülkemizle uğraşmalarının sebebi bu.